Oo, şu balık mı? Oo, balığa bak balığa. Bakın dostlar. Burada bir sürü var şu an. Büyük ihtimal çiftlik patlamış gene. Çiftlikten kaçmışlar buraya. Ha bak bak geldi bak. Bak. Aa bak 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 dibimize geldi bak.
Aa,
Aa yok, bu levrek.
levrek mi?
Çiftlikten kaçmış aynen.
Bak. Aa,
Kocaman.
İnanmıyorum. Aa, geldi dibimize.
Bak. Dostlar. Gördüğünüz gibi.
Hii.
Ulan.
Lan dibimize sıçıyor lan.
Ta
Adam oraya oltası moltası yok mu acaba? Hayır.